Kiss for you.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir ameliyat oyunuyla daha sizlerleyim. Bugün saç nakli yapacağız. Hiç görmemiştim daha önce saç nakli. Şimdi öğreneceğim işte ben de. Çok iğrençti ama böyle fotoğrafı. Bayağı iğrenç bir şeydi, böyle kafanın derisini yüzüyor gibi bir şey yapıyordu sanki. Şimdi oynayıp görelim bakalım nasıl bir şeyler yapılıyormuş. Bu adam saç yok şimdi, buna galiba nakil yapacağız, saç nakli. Şuralarında saç yok. Ha, buraya saç koyacakmışız şimdi. Olay bu yani. Devam. Sakal falan, göğüs kılı falan da yapılabiliyormuş da ne gereği var ki yani şimdi ya, değil mi? Şimdi arkasından alıp önüne koyacağız galiba biz bunu. Arkasında çok varmış adamın. Buradan böyle keseceğiz galiba, bir yerden bir şey alacağız. Evet. Hadi devam. Sigara, alkol falan bir şeyler diyor böyle ama saç dökülmesine neden olabilir diyor galiba. Evet, şimdi bu ne? Krem. Ha, krem. Buralara krem sürelim işte şimdi şöyle. Evet, sürdük. Şurada biraz kalmış yer ama. Şimdi ne yapacağız? Şimdi köpürtüyoruz galiba buralar. Evet, tamam, köpürttük. Devam. Biraz yamuk köpürdü galiba ya. Şuralar olacak da bu çıktığı için yapamıyorum. Sonra yıkıyoruz kafayı. Sanki kuaförüz ha, komple yıkadık. Aa, yıkayınca bak adamın oralarında saç varmış gibi gözüküyor. Bu adam hep ıslak gezsin. Bu tarafta gözüktü ama burada gözükmedi. Tamam, şöyle yıkayalım komple. Kokmuştur. Devam. Şimdi kuruladık. Kurulayınca gene kel oldu ya. Şimdi burayı çizeceğiz şimdi böyle. Buradan saç ekeceğiz galiba. Orayı belirlememizi istiyor. Şöyle rastgele çizeyim ben ya. Zaten o kendi düzeltiyor. Evet, şimdi ne oldu? Bu kafayı ne yaptık biz? Lastik mi taktık kafaya? Kan gitmeyecek. Ha, alt tarafını keseceğiz galiba. Evet. Yoksa üstünü mü kesecektik? Adam burası şimdi şey oldu, saçsız oldu. Şöyle iyice keseyim de. Üstü kesilmiyor zaten. Alt tarafı komple alacağız. Şu bir yer var zaten, belirli bir yer. Oradan sonrasını alamıyoruz. Evet, şimdi aldık. Tamam. Şimdi üstteki saçlar buraya kapatacak galiba. Buranın kel olduğu belli olmayacak sanki. Öyle mi, yoksa burayı keseceğiz herhalde. Ameliyat ya, öyle çok basit bir şey olur.
Zaten o saçları, kestiğimiz saçları nasıl öne ekleyeceğiz ki ya? Tamam, çok saçma konuştum. Burayı çizdik. Şimdi oralara iğne vuruyoruz. Ay, kafa uf. Bayağı soktu iğneyi ama ya çok acıtıyor. Yani hiç yaptırmadım da acıtıyor gibi gözüküyor. Şimdi uyuştu galiba kafa. Normalde uyuşunca rengi böyle açılıyordu. Renksiz gibi oluyordu. Of, neşter soktu kafaya. Iy, pisliğe bakın. Of ya. Nasıl bir ameliyat yapıyoruz? Evet, şimdi bunu soyacağız galiba. Yavaş yavaş şöyle yavaş yavaş. Iy, pisliğe bak. Adamın kafasının içini görüyoruz şu an. Kopardı oradan bir de. Saç kökünü tutuyor şu an. Bakın dibinde kökleri duruyor. Buradan sulanıyor galiba. Onlar büyüyor. Yoksa nasıl büyüyecek? Alttaki deriyi üstte şey yaptık. Adamın ensesi gerdirir böyle, sürekli kafası yukarıda gezer adam. Öyle olmaz mı? Biz şimdi öyle yaptık. Çok garip bir şey ya. Olmaması lazım. Böyle bir yanlış bir şey oldu. Şurada bir açıklık bıraktık. Şş, oradan hava girer. Burayı da kapat. Gene açıklık kaldı bak ya. Oradan gene hava girecek. Kapatsana orayı ya. Bence bu doktor hiçbir şey yapmayı bilmiyor. Şimdi bu deriyi mikroskopta mı inceleyeceğiz biz bunu? Parçalara ayırdı. Ha, bir parçasını inceliyoruz şimdi. Evet, şimdi bu. Bu üst tarafı, bu alt tarafı buradan besleniyor. Oradan şimdi bir parça mı keseceğiz? Ha evet, küçük bir parça, küçücük parçalara ayırıyoruz şimdi biz ona. Daha sonra herhalde tek tek ayırıyoruz. Tek, iki falan, ikili ikili yapıp öyle yerleştireceğiz galiba kafanın içine. İçine değil, burayı da mı keseceğiz acaba biz? Burayı kesip de mi yerleştireceğiz? Evet, şimdi. Şimdi buralara da iğne yapıyoruz. Buralar da uyuşacak. Şimdi burayı da keseceğiz galiba biz. O kestiğimiz parçaları buralara yapıştıracağız. Bu ne be? Küçük küçük delikler açtı şimdi ona. Ha, biz mikroskopla kestik ya. Her tarafa delik açtı. O kestiğimiz parçaları buralara dökeceğiz galiba. Komple deldi kafayı küçük küçük ya.
Şimdi kanadı buralar. Tabii kanayacak. Şöyle silelim biz komple buraları da. Adamın kanı boşuna gidiyor ya, yazık. Şu kadar küçük bir yer saç için yaptıklarına bakın. Olmasın saçınız ya. Şimdi buradan alıyoruz. Oralara hepsine tek tek koyulur mu öyle o? Oo, olaya bakın ya. Yoksa aralı aralı koyuyoruz. Hadi hızlı hızlı yap, hızlı hızlı. Hepsini koydu şimdi otomatik. Yok, hepsine koymuş. Aralı aralı da değil, tek tek. Adam bununla saatlerce değil günlerce uğraşmış da olabilir. Baksanıza kaç tane milyonlarca delik var neredeyse ya. Tamam, milyon yoktur, abartmışımdır belki de. Bir yüz binlerce vardır. O da mı yoktur acaba? Tamam, her neyse ya, işte bir sürü delik var. Evet, şimdi adam böyle gözüktü. Şu an daha garip gözüktü. Adam çok tuhaf oldu. Şimdi biz biraz zaman geçmesini bekleyeceğiz galiba. Adam kafasını yıkıyor böyle. İyice köpürtmüş adam kafasını. Yıkamış. Bu da çok konuşuyor ya. Adamdan daha çok konuşuyor bu kadın. Zaten her zaman öyledir ya. Şimdi buraya diktik. Buradan da şey çıktı. Ama orası çok kötü oldu arkayı diktiğimiz yer. Adamın ensesi böyle gerilecek, geride duracak sürekli kafası. Şimdi o üstteki şeyler döküldü. Adam böyle oldu. Vay, adam biraz önce tipsizdi, şimdi adam yakışıklı oldu. Tipe bakın ya. Ama biz o kadar ekmedik ki dümdüz gelecek şekilde değil ya. Orada hala biraz daha kalması lazım öyle yükselti. Tamam, her neyse ya. Evet arkadaşlar, bu ameliyat videomuzun daha sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.